Seni aradım birkaç kere. Telefonların değişmiş tabii.
Evlendim.
Öyle mi? Çok sevindim senin adına.
Bu da benim kızım.
Çok güzelmiş. Canım benim. <laughs> Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Ben bir tek sana yazarken küllüğü önüme çektim. Ben senin için tüm hayallerimden vazgeçtim. Ben sana geldim sanıyordum, meğer sona gelmişim. Sen bana evlilik hayalleri kurdurup onu mu seçtin? On senemi rehin aldın. Sesim mi çıktı? Bir daha ses kaydını dinleyip kendime işkence etmeyeceğim. En kötüsü de artık hiçbir ihtimal kalmamış olması. Beni nasıl yıktığını unut ki gözlerin dolması. Ne hoyrat bir aşk bu. İliklerimdesin, acı damarlarında geçse de çıkmıyormuş sesin. Söyle bana, doğru söyle. Bu gece kiminlesin? Seni azaltarak bitirdim. O piç de düğmelerini iliklesin. Yarınlarımı çürüttün şu eserin olan façalarla. Benim huzura ihtiyacım var, senin saklı olmaya. İyi ki erteledim intihar, yoksa kesecektim bileklerimi. Keşke başka bir konuda dileseydim dileklerimi. Biz böyle bitmek için sevmişiz de yokmuş haberim. O kibrit de suya düştü diye pişman değildir eminim. Çünkü sana yanacak sigarayı ateşleyecekti. Sayende birine alışmaktan da korkar oldum, bil istedim. Gökyüzümü çalarken papatyaları tiksindirdim. Ben de kendimi gidip de başkasıyla kirlettim. Artık hangi yağmur yağıp temizler bizi? Çocuğuna güzel bir anne ol, elveda, unutma bizi.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor her şey?
İyiyim. Çok iyiyim. Her şey yolunda. Hiç iyi değilim Ada. Seni hiç unutmadım. Bunların olacağını hiç düşünmemiştim. Yarım yamalağım, her şey bombok. Sen atlattın mı? <laughs> Yoksa benden intikam mı alıyorsun? Gülümsüyorsun. Gerçek mi? Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Senden ayrıldığım ilk günler kuş gibi hissetmiştim kendimi. Sana da kendime de iyilik yaptığımı düşünmüşüm. Ta ki ufacık bir şey beni darmadağın edene kadar. Sana ait ufacık bir toka alay etti benimle o gün. İşte o sabah seni ve neleri kaybettiğimi anladım. Bir daha sen olmayacaktın. Bir daha bunu yaşayamayacaktım ben başkasıyla. Hayat alay etmeye devam etti benimle. Sana benzeyen yüzler, kokuna benzeyen kokular, sesine benzer sesler çıkardı karşıma. Ya da bana mı öyle geldi?
Ayrılığın acısını iliklerine dek hissetmeyi bilir misin? İnsanlar öyle bilsin böyle durmamı. Vücuduna kazıdığım birinden silinmeyi bilir misin? İnşallah öğrenirsin bir gün sen de bunları. Volta atmaktan asfalta ayak izim çıkan bu yolları. İçimden sana sustuklarım var, dışından duy onları. Yaptıklarını her yerde anımsa, bu sana huy olmalı. Sen de boğulmayı seveni su yormadı. Her bu mevsim geldiğinde kilitlenir dilim. Dilimi kilitleyen her bir anım liriklerim dedi. Mimiklerim serin, birikledim seni. Minik perim benim. Her bu mevsim geldiğinde iliklerimdesin. Silik silik hatıralar, delik deşik bilinçaltım. Senin de hayatını kaplayan bir iç var mı? Yüzünü unutacak kadar seni hala hatırlamak, anımsanmak yakışmadı kadın sana, adın sanat. Tadın şu damakta zuhur ettiğinden beri şuur kayıp güruh, kursağımda bulur engeli. Bozdu bu ruh dengemi, blur et beni. Susup dinledim aşk dünyama suru üfletmeni.
Duymak istediğim buysa yıkıldım ben, evet. Hatta öyle güzel yıktın ki toparlamaya bile çalışmadım. Seni izledim. Sonra gözlerindeki onu. Mutlu olmanı o kadar çok isteyen ben ilk kez isteyemedim. Çünkü gözlerinde ben yoktum. Unutamadım kokunu. Çünkü kokun neye benziyor hiç bilmiyordum. Hoşça kal.